İyi günler. Hedef Dedektör. Yerimiz Karaköy İstanbul'da. 41 yıllık firma olup sizlere yeni bir model daha sunuyoruz. Kronos MF500. Kronos MF500'ün en küçük boyudur. İki programlı altın gümüş. Bir de mineral düğmesi vardır. Güzel bir cihaz. Ufak. Sökülebiliyor. İki antenli. Şimdi altını koy atalım. Bir test amaçlı size göstereceğiz. Bu da gümüş. Gümüş. Altın programını aldık. Minerali de açtık. Şimdi ters istikametten tutuyoruz. Dönüyor. Dönüyor. Bu tarafı gösterdi. Şimdi bu tarafa gidiyoruz. Buradan taramasını yapıyoruz. Tekrar buraya gösterdi. Gidiyoruz, gidiyoruz. Üstüne gittiği zaman böyle kendi etrafında dönüyor. Şimdi bu Kronos MF500 iki programlı, mineralden etkilenmeyen, altın gümüş çalışabiliyor. 9 volt pille çalışabiliyor. Şimdi gümüş programını alalım. Önce gümüşü açtık. Tekrar tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Burada istikamet. Geliyoruz. Geliyoruz. Taramasını sağ sol yapıyor. Kendi etrafında bu şekilde dönmeye çalışıyor. Elimize tutalım. Ufak bir modeldir. Kronos MF500. Hedef dedektör bünyesinde altın, gümüş, mineralde etkilenmesin düğmeler vardır. Gümüş için, altın için. 9 volt pille çalışıyor. Güzel bir cihazdır. Hedefdedektör.com'a girerseniz veya alantarama.com'a girerseniz orada görebilirsiniz cihazlarımızı. Aşağı yukarı 50-60 çeşit modelimiz vardır. Yerimiz Karaköy'de. Posta ödemeli gönderiyoruz. Güzel bir cihazlardır. 2 yıl garantisi vardır. Hedef Dedektör İstanbul.